Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle mob şey diyorum ya. Döner efsanesine devam ediyoruz ve inşallah beğenirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve geçelim. Ve arkadaşlar ben şimdi gir diyorum. Şimdi döner efsanesine giriyoruz. Şimdi en son ne aldığımızı biliyorsunuz zaten. Patatesi hızlı şey yapma. Şimdi arkadaşlar diğerinde de şey alacağız, meyve suyu arkadaşlar. Dördüncü gündeyiz. Tamam. Şimdi şunu artık hızlı hızlı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi tamam. Arkadaşlar şimdi tamam, şimdi şey yapalım. O şey olurken kim istiyor? Hemen sana veririm abi. Paramızı verdiğin için teşekkürler. Ben o sırada biraz daha patates şey yapayım. Tamam. Size şimdi hemen yapıyoruz arkadaşlar. Tamam, bu abi biraz çok sinirlendi de. Tamam hemen. Tamam. Abla. Tamam, ver şu paramı. Sen, arkadaşlar. Şu an al abi sen bir. Şimdi al ablayı bir verelim. Tamam. Bekle, şunu koymayı unuttuk. Abi sana ne oluyor? Tamam, hemen sana şuna dolduralım. Abi takke mi giydin ya o sefer? Olsun abi. Şu abi bir yollayalım abi. Ver şu paramı. Tamam. 28 saniye yaparız. Allah abicim. 16 saniye kaldı. Şu abiyi de bitirelim. Tamam. Döner bitmek üzere. Az kaldı. Lan. Al abicim al. Paramı ver. Al. Tam burada bitirdik. Arkadaşlar burada bitirdik.
O sefer parayı almayacağım da birkaç TL'miz var, bir bakalım. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geliyorum. Ve geldik arkadaşlar. Şimdi 86 TL'miz var. Ben şimdi arkadaşlar şunu alacağım. Meyve suyunu alacağım. Sonra nar eşkisini falan alırım da. Çıkalım şimdi. Ben fırın almak istiyorum tek. Bak şunu almak istiyorum. Meyve suyunu. Bir de fırın almak istiyorum. 6 gün kaldı. Tam çıkabiliriz şimdi buradan. Tamam, şeye geçelim. Oynamaya. Bekle, şimdi hemen yapacağım. Hadi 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 hadi. 2 dakika, 2 dakikaya yaparız ya. Tamam, bitti. Patates unuttum ya arkadaşlar. Patates unuttum. Abi hemen veriyoruz. Bir 10 saniye bekleyin. Tamam, sen gidebilirsin. Tamam, hepinize vereceğiz. Hepinize vereceğiz. Bak hemen vereceğim. Bekleyin bekleyin, vereceğim. Şimdi şunu yapalım. Şu abiye veririm ha. Al abi. Bu kadar az para verilir mi ya? Al abla. Tam ver paramı. Tamam, şimdi veriyoruz. Arkadaşlar şu an. Ne iki döneri, ne diyorsunuz, ben 8 tane döner mi yapacağım size? Alın. Ya arkadaşlar şimdi al. Abicim arkadaşlar bu sümük ne? Şu parayı alalım. 34 saniye. Bir iki tane istemeyin abi, kızgınlaşıyor bak. Abi siz ne yapıyorsunuz? Bir kızgınlaşmayın ya. Bir dakika geçti.
Al al kazın. Hadi hadi. Al abicim. Al abicim, al hemen ya. Ya. Tamam hadi inşallah şey alabiliriz. Tamam. Şimdi eve dönelim. Bakalım kaç TL'miz var. Ya çık ya. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Tam şu, hadi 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 hadi. O sefer hızlı yapacağız. O sefer hızlı yapacağız. O sefer. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Tamam hadi. Koy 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 koy. Hemen patates de keselim abiye. Tamam. Tamam, sen gidebilirsin. Koy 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 koy. Getir abi, getir getir getir. Hadi hadi hadi. Bir daha keselim. Al abi, seninkini vereyim ilk gelen sen olduğun için. Al abla. Tam teşekkürler abla. Seninkini de veririm hemen. Al abi, seninki de geldi. Alalım paralarımızı. Takkı abi tak, tamam hemen sana da. Tamam. 3 TL'cik para verdi ya. Al bekle. Abla ister misin, al. Ya abla o sefer çok müşteri var ya. Hadi ablacım al hadi, git git git. Tam paramı alayım. Birisi falan çalar. Tamam şu çocuğa verelim. Tamam. Al abicim. O sefer paramı arayayım. Hadi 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 hadi. Bugün çok para kazanacağız. Tamam. Al. Ama şimdi tamam. Bunu da aldık. Şu dayıya verelim ilk. Dönerim bitmek üzere. Al abim. Hemen şey yapmam gerek.
Şimdi patates kesmem gerek bir de. Tamam. Ben size hemen yapayım. Aa, dönerim bitti ama. Tam ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak? Ablacığım, ben sana vereyim istersen. Ya, hadi. Gün bitti. Kaç TL kazandık? Arkadaşlar, bir doydurdulup geliyorum. Arkadaşlar, geldim. Hadi inşallah alabiliriz. Arkadaşlar, şimdi tamam. Geldik. Tam meyve suyunu alabiliyorum sonunda. Serinletici portakal suyu bu sıcakta çok lezzetli. Tamam, aldık bunu. Tam 7. gündeyiz, son 4 gün. Arkadaşlar, tam burada kalarım. Ve videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay. Ama sakın unutmayın.